Aleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad Sahra'dayız. Sosyal medya bağışçılarımızın bizlere emanet etmiş olduğu su kuyusu açılışını gerçekleştireceğiz. Allah razı olsun, dualarınızı kabul etsin. Rabbim size ve ailelerinize sağlık, sıhhat, afiyet, bolluk, bereket versin. Kazalardan ve belalardan korusun. Sizler bu kardeşlerimizin sıkıntılarını giderdiniz. Rabbim de sizlerin dünyadaki ve ahiretteki sıkıntılarınızı gidersin inşallah. Hocamızdan da dua alacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz. Hak İnsani Yardım Derneği. Rızkı veren Allah. Biz sadece taşıyoruz.